Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İskender arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft arkadaşlar, Minecraft oynuyoruz. Fakat arkadaşlar Squid Game. Yani Squid Game haritasında Minecraft oynuyoruz. <laughs> Bilmiyorum nasıl bir ifade olduysa artık yani. Ne bileyim, orasını siz düşünün. Şimdi yükleniyor. Allah'ın izniyle yüklenecek. Yani donmazsa yüklendi. Aa, dur dur. Bir yere geldik lan. Squid Game arkadaşlar. Welcome gün. Ben sanki bilmiyorum. Ben sanki aptalım, çok affeder. Niye bakıyorsunuz abi? Bilmiş bilmiş. Açın oyunu. Abicim bu arada müzik var. Müzik aç. Yalnız ben müziksiz istemiyorum. Basıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım. Yani çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bana şans dileyin. Duruyorum. Dön arkana. Hadi süre bitiyor. Ölüm dur, yeniden doğacağım. Arkadaşlar heyecanlandım ilk baştan. Dur dur. Bu sefer kolay alayım. Zor oluyor belli ki. Biraz ses çok var. Demek ki bekleye bekleye şeye gideceğiz. Yani şarkı çalınca. Bebek arkasını dönünce değil. Evet. Durdum. Çok güzel. Sıkıntı yok. Arkasını döndüğü anda demek.
Dur dur. Yok, başaramıyorum yani, şuna alışmam lazım. Ne şey şarkıyı söylediğinde başlayacağım diyorum ama yine başarısız oluyorum, anlamadım. Arkadaşlar vallahi bu tarz Squid Game videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atın. Kanalıma abone olup like atın. YouTuber konuşamadı, tebrikler. Duyuyorum zaten. Geçemeyeceğim diye korkuyorum ya. Yine durdum. Dönsene arkanı. Fıldırık göz, yemin ederim. Fıldırığa bak ya, fıldırık. Allah'ım yardım et Allah'ım. Allah'ım dönsen arkana. Oh, geçtim. You win, geçtim. Geçtim. Oh, Wonlar. O Güney Kore Won'u arkadaşlar. Dizi Güney Kore'de yapıldı. Bitti mi? Dur. Dur, bitti mi lan? Kumbara arkadaşlar. Domuz kumbarası. Tövbe estağfurullah. Dinimize domuz günah. Yani domuz eti yemek günah, ne alakaysa. YouTuber alakasız konuşuyor bölüm 1. Ha, bitti oyun. Arkadaşlar burada sadece yeşil ışık kırmızı ışık vardı arkadaşlar. Lobi. Lobi. Evet arkadaşlar, şöyle bir tanıtayım bu bebek. Şimdi birinci oyunda şöyle oluyor arkadaşlar. Squid Game'de bir bebek var, tamam mı? Bebek böyle yeşil ışık kırmızı ışık oyunu. Bebek arkasını döndüğü anda, şarkı yavaşladığı anda hareket edebilirsiniz. Şarkı bitince bebek döndüğünü dönünce duracaksınız. Böyle böyle süre bitmeden bitiş çizgisine ulaşmaya çalışacaksınız arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.